Biraz.
Bu icat benim hem uçmak hem de derelerde kendi kendine gidebilen bir tahminim bir şeydi.
Başla.
Evet.
Evet.
Bu balonu fazla şişirdiğimde büyük ihtimalle uçacak şuradaki havalar geldiğinde.
Araç.
Buradan bir sürü hava öyle çıkıyor balondan.
Evet.
Tabii balon bu kadar şişmesi lazım tabii. <laughs> Uçması için.
Ha, onu başarabilmen lazım uçması için.
Şimdi şişiriyoruz.
Evet, şimdi bunu şişiriyor.
Hadi bakalım. Gel.
Tamam, çok zorlama kendini. Bırak.
Tamam hadi. Şimdi deneyelim uçar mı diye. Hadi 1 2 3 deyince bırakalım.
Hayır.
Hadi. Çıkacak lastik babam. Fazla güçlü olunca lastik çıkar. Hadi. Hadi.
Bırak.
Biraz uçtu. <laughs> Şimdi buradaki hikaye şu Özgür'üm.
<laughs>
Bu lastikleri biz sıkı bağladık.